Degrade, iki ya da daha çok renk arasındaki kademeli geçiş efektine verilen addır. Ayrıca bir katmana degrade uygulandığında bu efekt yeni katmanın altındaki diğer katmanlara da etki eder. Katmana degrade uygulamak için Layer paletindeki Background katmanını tıklayarak etkinleştirin. Şimdi Layer paletinde bulunan New Layer düğmesini tıklayın. Yeni katman Layer bir adıyla Background ve üstünde bulunan katmanın arasında belirir. Şimdi de Layer bir katmanını çift tıklayın ve katmanı Gradient olarak yeniden adlandırın. Araç çubuğundan Gradient aracını seçin. Araç seçenekleri çubuğunda Linear Gradient düğmesini tıklayın. Şimdi önce Gradient Picker açılır menü düğmesini, sonra da seçenekler arasında bulunan Foreground to Transparent seçeneğini tıklayın. Gradient Picker iletişim penceresini kapatmak için resimde herhangi bir yeri tıklayın. Şimdi Window menüsünden Swatch seçeneğini tıklayın ve paletten dilediğiniz rengi seçin. Ardından Layer paletinde Gradients katmanı etkinken Gradient aracını resmin sağ tarafından sol tarafına doğru sürükleyin. Seçmiş olduğunuz renk, Degrade katmanının genişliği boyunca kademeli olarak saydamlaşacak ve alttaki katmanda yer alan resmin görünümünü de etkileyecektir. Dilerseniz Gradient katmanının opacity değerini değiştirerek efektin rengini açabilirsiniz. Bu işlem için Layer paletinde Gradient katmanının opacity değerini azaltın.